Oyunumuzun ismi Mittens. Walt Disney yapımcılığında yapılan oyun sadece iOS'te varmış. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Oyun bir puzzle oyunu.
Hı hı.
Yani bulmaca, bilmece oyunları kategorisine giren bir oyun.
Bulmaca, yapboz.
Oyun 24.5 MB yer kaplıyor iOS platformu altındaki cihazlarımızda. Oyunun amacı nedir Batucuğum?
Oyunun amacı bizim Mittens adlı kedimiz sevgilisi Mia'yı etkilemek istiyor. Mia bir bölümde süt istiyor, bir bölümde fare istiyor, bir bölümde kırmızı balonlar istiyor. Biz de onları toplamaya çalışıyoruz.
Grafikler de gayet şekermiş. Ben kedinin grafiklerini, kedinin hallerini, tavrını gerçekten çok beğendim. Oyunda peki başka söylemek istediğin ayrıntılar var mı?
Oyunda tabii sütleri, bu fareleri ve kırmızı balonları yakalamaya çalışırken bazı engeller oluyor ve bazı bulmacalar çözmemiz gerekiyor.
Bir şuradaki bıyıklı, kızıl saçlı, elinde tava olan amca gibi.
Aynen. Önce elmasları topluyoruz. O amca bizi engellemeye çalışıyor. Onun için tenteyi kırıyorum ve süte ulaşıyorum.
Şu anda oyunda 75 aksiyon seviyesi varmış ki hiç az değil bu. Hiç az değil, gayet iyi bir rakam.
Aynen.
Hikayenin geçtiği 3 ayrı yer, yani Milktown, Türkçesini alayım.
Süt şehri.
Şu süt kasabası olabilir mi?
O da olur.
Tamam, olur. Balloon Land,
Balon yeri.
balon şehri
Şehri.
ve Mouse Cave.
Mouse mağarası.
Yani fare mağarası olarak da hayatımıza daha iyi bir şekilde girebilir.
Bayağı yapamadım.
30'dan fazla fizik mekaniğiyle iç içe olduğu söyleniyor oyunun. Fizik mekaniğiyle gerçekten zıpladığı anlar göz önünde bulundurursak çok başarılı. Oyunun harika 2D grafikleri olduğunu biraz evvel söyledik. Oyunla ilgili yorumlardan bir iki esinti yapayım size. Eğlenceli ve renkli grafikleriyle oyunun kendisinin çok sevildiği söylenmiş. Oynayanlar özellikle kedilerin tatlılığına bayılmışlar. Çok tatlı kediler ya.
Kesinlikle.
Evet, biraz menüden bahsedelim Batucuğum.
Menüde bir şey yok. Ayarlar, ses açıp kapama.
O zaman menüleri geçiyoruz.
Ondan sonra play deyip oynuyoruz.
Oyuna ben bu grafiklerle 5 üzerinden 4, 10 üzerinden 7.5, 3 üzerinden de 2.0.5.3 veriyorum. Siz ne veriyorsunuz?
5 üzerinden 4.8,
Oo.
10 üzerinden 9.6, 3 üzerinden 2.9.
Uuu. Uuu. İki tane ayrı ayrı 9 verdiğiniz de güzel oldu.
2.2. Evet. Evet.
Bu ve bunun gibi oyunları Multiplayer sitemizde tonla bulabilir. Aynı zamanda pazar günleri 3 ve 4 arasında CNN Türk'te yayınlanan Multiplayer programında izleyebilirsiniz. Teşekkürler Batucuğum.
Teşekkürler Merthan abiciğim.
Saygılar.